Sesi doğru. Gelin arkadaşlar, bugün sizinle birlikte hangisi, hangi kanal çıkarsa onun kanal e, onun kanalına e, bütün e, onun kanalına bütün e, bütün hesaplarımdan abone olacağım. Bütün hesaplarımdan ama. Hatta arkadaşlar üç tane olsun. Bu Aimless Player e, Map Pro olsun. Aimless Player Ultimate dursun. Aimless Player Aimless Player Ultimate. Bu kısmını en koyu mavi yapacağım. En koyu mavisi. Bakın en koyu mavi şu renkte. Kürşat Emir Görgülü aynı renkte olacak. Ve son olarak da Windows Ömer. Daha doğrusu Ömer Asaf Bros. Çünkü ismini değişip Ömer Asaf Bros koydu. Yani niye değiştin ya? Çok saçma. Niye değiştin ki? A- amacın neydi senin? O karakterin rengi tahmini kahverengindeydi. Kahverengini nasıl oluşturuyorlar ya? Ha tamam. Sarı ve turuncunun koyusu. Ömer Asaf Bros. Ömer Asaf Bros. Hadi bakalım çeviriyorum. La bir dur. Abi pizza teması koymuşum yalnız. Pizza teması ne alakalı? Neyse. <clears throat> Arkadaşlar üç defa tekrar deneme şansım var. Bakın arkadaşlar. Hatta üç defa tekrar denemem gerekiyor. Çünkü oyunun şartı böyle yani. Ben şartı böyle koydum. yüzde yüz yine Ömer Asaf Bros çıktı. Bakalım şimdi Kürşat çıkacak mı? Umarım Kürşat çıkar. Yani umarım. Pek de bilmiyorum çıkacağını ama. Kürşat mı çıktı? Lütfen. Evet, Kürşat Emir Görgülü çıktı. Aslında Kürşat Emir Görgülü'nün çıkmasını istemiyordum. Ama üç defa denemem gerekiyordu. Çünkü şartı ben böyle koymuştum dediğim gibi. Şart nasılsa ben öyle ayarlarım yani. üç defa deneme şartı koymuştum. Ve üç defa denedim de. Bakın.
Hı? Nasıl ya? Lan abicim ben onunla konuşmuyorum ya. Lan abi ben Windows X P Professional'la konuşuyorum lan. Heh. Abi Progress Bar üç nokta on dördü seçeceğimi sanıyor vallahi. Aa burada da mı abonemişim? Windows... Lan! Beni, beni gidi şerefsiz. Burada Kürşat abone değilmişim. Şerefsizim ya. Küş, Küşrat ne ya? Küşrat nereden çıktı? Kürşat. Emir Görgülü Görgülü ve bilgisayarı Vista Pro. R Vista Pro. Orada E oldu ama neyse. E harfi oldu yani. Aha direkt karşıma çıktı lan. Kısa videoları. Lan abicim. E, e? Nasıl ya? Lan ne yapayım? He? Anasını. Windows yedi Ultimate Professional. Bunda hiçbir kanala abone değildim galiba. Lan burada da aboneymişim. Yuh artık. Ya bari en sonunda abone ol olmamış oluyorum ya. Burada da mı aboneyim? He sonunda. beş yüz doksan sekiz abone yapacağım Kürşat seni. Sen de bana teşekkür edersin. Yani Kursat Görgülü kanalından da abone olursun bana. Çünkü ben sana bütün hesaplarından abone oldum gördüğünüz gibi. Vista Pro, Vista Pro. Abi ben bir tane de düz ekranda deneyeyim. Abi ya sizde ters görünecektir muhtemelen. Ama yani. Ne bileyim. Lan! Lan kaç tane kanala abone bu? Lan! Ha abone olmam asla. Asla. Daha video atmamışlar. A- video atmamışlarsa ben neden abone olayım lan? Allah Allah. Bir de yüzde yüz kanal kendisi açmıştır. Kendisi açmıştır yüzde yüz. Yoksa niye başkası açsın ki?
İçerik bile yok lan. İçerik yok. Bir tane içerik bile yok. İçerik. Aa, bu kısaları kanalıydı. Ne alakalı? Bana da aboneymiş. Tabii abone olacak. Ne olacak ki? Abone oldum mu ben? Abone ol. Ha bakın. Kürşat lütfen sen de bana Kür, Kursat Görgülü kanalından abone olur musun ya? Abi kırk sekiz aboneye düştüm. kırk sekiz aboneye düştüm lan. kırk sekiz aboneye düştüm lan. Bu nedir? Ama düz ekrana tıkılıp kaldı ya. Başka bir video mı atmış? Yo, atmamış. Ya ben neden Ömer Asaf Pro'sa? Ha tamam. Bu ikisini de izledim. Like da attım bakın. Like atmış mıydım ya? Evet atmışım. Buna da like atmıştım galiba. Lan unuttum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.